Üç tuğlamızı alıp müzikle birlikte mandalaya başlıyoruz.
Kuşlar cıvıl cıvıl cik cik ötüyor.
Yer değiştirip tuğlalarımızı alıyoruz.
Neşeyle gökyüzünde ne güzel uçuyor. Neşeyle gökyüzünde ne güzel uçuyor. Ağaçlar renk renk, çiçekler açıyor. Hava çok güzel, mis gibi kokuyor. Hava çok güzel,
Tuğlalarımızı alıp yer değiştiriyoruz.
mis gibi kokuyor. Haydi koş oyna zıpla, ilkbahar geldi. Pek neşeli, pek tatlı bir mevsim geldi. Haydi koş oyna zıpla, ilkbahar geldi. Pek neşeli, pek tatlı.
Evet, oyunumuz bitti. İlk aldığın üç tuğlanın rengini hatırlıyor musun?
Sarı, kırmızı, yeşil.
İlk aldığın üç tuğlanın rengini hatırlıyor musun?
Sarı, kırmızı, mavi.
İlk aldığın üç tuğlanın rengini hatırlıyor musun?
Turuncu, sarı, yeşil.
İlk aldığın üç tuğlanın rengini hatırlıyor musun?
Kırmızı, sarı, turuncu.